İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında belediyedeki rüşvet ağına dair yeni belgeler ortaya çıktı. İş adamlarından alındığı öne sürülen çek, senet ve banka dekontları da dosyaya eklendi. Yolsuzlukla iddiaların gün yüzüne çıkmasıyla parti tabanından yükselen tepki sesleri de arttı.
Biz Ekrem'i biliyorduk. Nokta. Hiç yalana gerek yok. Biliyorduk.
İBB iddianamesi CHP'yi de karıştırdı. CHP üyesi Kurtuluş Uygur, CHP İstanbul İl Başkanlığı'ndaki toplantıda Ekrem İmamoğlu konusunda daha önce açık açık uyarıda bulunduk dedi ve ekledi.
Gelmesin diye de kendimizi patlattık. Ortalığı ayağa kaldırdık. 2019. Lan Ekrem'le olmaz. Vay anam, vay anam, vay anam, vay anam. Ortalık yıkıldı. Arka bir tanesi de diyordu ki ben işimi hallederim baba. Ben arkadan giderim Ekrem'le 2 saat konuşurum, işimi hallederim. Hallettin, gördük. Gördük.
20'ye yakın CHP'li milletvekilinin Genel Başkan Özgür Özel'e yazdığı tepki bildirisinin yankıları sürerken parti tabanından da benzer sesler yükselmeye başladı.
Rıza Akpolat gibi, Erdoğan Toprak gibi, Turan Taşkın Özer gibi, Özgür Karabat gibi, Selin Sayek gibi, Tekin Bingöl gibi, Ali Mahir gibi, daha sizin tanımadığınız binlercesini sayarım. Ayaklarının altına paspas etmeyin. Ya gelin yanımızda aslanlar gibi durun. Beraber, hep beraber temizleyelim. Bizim Ekremlerle falan filan işimiz yok. Bu partinin içindeki pislikler dün ne yaptık? Temizlenecek. Temizlenecek. Nokta.
CHP içinde temizlik çağrıları büyürken iddianamede yer alan belgeler de yolsuzluk ve rüşvetin boyutunu gözler önüne sermeye devam ediyor.
Çürüt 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 yorulduk. Şimdi çıkmış şişirilmiş bir iddianame.
Şimdi de Şile Biyometalizasyon Tesisi Sözleşmesi'nin tadilatı için istenildiği iddia edilen 1,2 milyon dolarlık rüşvet gündemde. İddiaya göre bağış adı altında para dolu çantayı almaya Saraçhane'ye giden Fatih Keleş'in yanında eski CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu da vardı. Paranın kaynağı Serkan Aydın, banka dekontlarını savcılığa sundu. HTS kayıtları da iddiaları doğruladı. Eyüp Sultan'daki iki proje içinse ruhsat dosyalarının Büyükşehir'in silüet onayı biriminde aylarca bekletildiği, İBB İmar Daire Başkanı Gürkan Akgün'ün onay için para istediği, tepkiler büyüyünce o zaman kreş yapın dediği, ardından kreş yerine inşaat malzemesi faturaları üzerinden ödeme talep edildiği iddia edildi. Kasa olarak anılan Adem Soytekin'in şirketlerine toplam 30 milyon liralık çeklerle rüşvet verildikten sonra silüet raporlarının hızla onaylandığı ortaya çıktı. HTS kayıtları şirket temsilcileriyle Gürkan Akgün ve Adem Soytekin arasındaki yoğun temasları doğruladı.
Rüşvet var diyor, irtikap var diyor. Bunlar somut delillerle zaten Anlatıldı diyor dosyada.
İBB Yol Bakım Müdürlüğü'nün 1 milyar liralık asfalt ihalesini kazanan Serbülent Danış'ınsa ödemesi yapılmadı. Bu noktada devreye Başkan Danışmanı Baki Aydöner girdi, Danış'ı rüşvete zorladı. Danış'ın Şile'deki iki taşınmazı Aydöner'in kardeşinin şirketine devretmesi karşılığında Danış'a aynı gün içinde 160 milyon liranın üzerinde ödeme yapıldı. Tüm taşınmaz devirleri tapu ve banka kayıtlarıyla dosyaya girdi. Aydöner'in rüşvet isterken sistemi biliyor musun, para vermeden ödeme alamazsın sözleri de iddianamede yer aldı.
İddianameye bakıyorsunuz, bir para havuzu var. %10, 12, 20'lere varan rüşvetlerle, ihale komisyonlarıyla oluşturmuş bir rüşvet havuzu var.
İddianameye göre dönemin Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt, Yeşilpınar Konutları projesinde satış süreçlerini hızlandırmak için 500 bin dolar istedi. Para önce Adem Soytekin'e, oradan da Ali Kurt'un şoförüne elden teslim edildi. Ayrıca Ali Kurt'un talebi üzerine 5,5 milyon liraya bir de lüks marka araç alındı. Araç Kurt'un kayınbiraderinin üzerine yapıldı. Bu rüşvet trafiği de dekontlarla belgelendi.